Merhaba arkadaşlar, ben Alim. İyi oyunlar, iyi farmlar dilerim. Hepiniz hoş geldiniz videoya. Bugün Netis kesiminde kullandığım itemler ve Netis kesimini anlatacağım Ninja olarak. Öncelikle peti gösteriyorum. 13 delici veriyor, 11 canavar veriyor, 16 berserker veriyor. Tip 6, 105 level 1 Alastor peti var. Silah fişimiz 12 çeviklik, 10 delici 2K. 15 rüzgar, 15 büyü, 8 kanamalı bir kafalık, 15 rüzgarlı, 10 absorbeli, 50 STR'li bir zırhımız var. 40 ortalama emdirili art 9 bir zodyak yayımız var kuşağımızda. Bir ort, bir metin, bir delici aldığımız aura var. Kaykay kullanıyorum. Kaykay büyük bir bana rahatlık sağlıyor. Ardından 8 metin, 10 delici, 39 ortalama, 20 toprağın güçlü, soylu bir zodyak hançeri var. Tekrar soylu, 15 rüzgar, 50 STR'li bir kaskımız var. 117 tılsım var. 31 buz, 6 savunmalı. Ben boss'tan yani ilk slottan boss'a kadar bunu kullanıyorum. Toprak direnci hiçbir şekilde tılsımımda yok. Olmasa da oluyor. Zırhımda rüzgar yok. 100 STR var. 10 absorbe, 1 KIP, 6 büyü var. Rüzgar olmasa da oluyor. Setim soylu. Bileziğim 30 STR, 1500 EP, 15 rüzgar, 10 delici. Kalkanım 50 STR, 10 blok, sersem 10 şeytan, 12 çeviklik. Zümrüt küpem 50 STR, 1 zehir var, artı 9. 50 STR, 2K, 10 absorb, 10 kritikli bir kolye kullanıyorum. 8 metinli, 12 tamlık, 8 çeviklikli, artı 8 bir eldiven. Ruh kemerim artı 9, ateş ayakkabım 50 STR, 1 zehir, 10 kritik, 1500 IP, 15 oklardan korunma şansı. Kahramanlık madalyası kullanıyorum. Yanı sıra boss keserken bunu takıyorum. 1500 IP, 10 kritik. 6-7'sine çok uğraştım. Bir şey getiremedim. Artı 9. 5 patron 1500 IP, 10 kritik. 5 patronlu 12 tamlıklı bir eldiven. 8 metin 2K 10 kritikte metinleri kırarken bunları kullanıyorum. Simyam ise çift EP IP absorbe bir yeşim, çift ort STR yakut, tek beceri hasarına karşı koymalı elmas. Sadece metinli bir ametist var, mat. Kritik delici, ok korunma. Böyle bir kusursuz safirimiz var. CP absorbe, CP yenileme, max CP'li bir de kusursuz granımız var. Simyamız da bu şekilde. Şimdi beni canlı yayında Twitch'te izlerken Netis kesme esnasında item sorduysan bu linki sana atacağım. Buraya kadar izlemen yeterli güzel dostum. Bu saatten sonrası Netis'te nasıl girilir, Netis nasıl kesilir tarzında bir video olacak. Şimdiden videoya hoş geldiniz. Öncelikle Netis boss'unu kesmek için o alana gitmemiz gerekiyor. O alana gitmemiz için de Dongan Ovası'ndan iki harita sonra Yılat Geçidi var. Yılat Geçidi'nin tam ortasında bir NPC var. Yılan Bekçisi. Buraya geliyorsanız hiç görev yapmadıysanız ilk aşamada 20 tane, sonrakilerde hep 10-10 oluyor. İlk bir kereye mahsus sadece 20 kere yapıyor, alıyorsunuz.
Görevi. Görevi dediğimde yani buradan bir görev alıyorsunuz. Görev size 10 tane bir şey düşürmenizi istiyor. O düştüğünüz şey buradan geri sayıyor. Herhangi bir envantere gitmiyor. Buradaki geri sayımda slotlardan veyahut metin kestiğinizde metin içine çıkan slotlardan eriyor. Kestikten sonra buraya geliyorsunuz güzel dostlar. Tamam diyorsunuz. İçeri giriyorsunuz. Ardından bu haritanın tam ortasında buradan şöyle yürüyerek şuraya gidiyorsunuz. Orada bir tane NPC var. Oradaki NPC'den de önemli hazırlıklar görevini alıyorsunuz. Önemli hazırlıklar görevini de buradaki slotlardan ve buradaki metinlerin içinden çıkan slotlardan elde ediyorsunuz. O da dediğim gibi görevlerden geri düşüyor. Herhangi bir şekilde envantere geri gelmiyor. Biz şimdi görevi alacağız. Ardından slot veya da metin kıracağız. O 30 tane geri sayımı bitirdikten sonra Nethys boss'una girmeye hak kazanacağız. Her bir Nethys boss'una girmek için bu görevleri tekrar etmemiz gerekiyor. İlk baştaki 10 tanesini bu haritaya girmek için. Bu haritaya girdikten sonra çıkmasanız da oluyor. Bakım olsa bile bu haritada kalıyorsunuz. Ama her Nethis'e girerken o görevi alıp her çara 30 tane geri sayım yapmak zorundasınız. Bu görev ortalama slotlarda yarım saat, metinlerde de 7CH, 6CH, 8CH şansa göre değişebiliyor. Şimdi ben önemli hazırlıklar kısmını tamamlayıp Nethis'in ilk katında tekrardan buluşalım. Arkadaşlar bu heykelden görevi alıyoruz. Görevi yaptıktan sonra tekrar bu heykele teslim ediyoruz. İçeri girmek için de tekrardan grup lideriyle oluştur dedikten sonra giriş yapıyoruz. Hangi CH'da olduğunuz fark etmez. Oluşturduktan sonra böyle bütün CH'lerden girebilirsiniz. Çallar ayrı ayrı CH'lerde olsa bile. Böyle hızlı bir şekilde sokalım çalları. Bir tek yapalım hocam. Nethys 6 kattan oluşmakta arkadaşlar. Çoğu kat birbirinin tekrarı ve bazı katlarda alınan notlar bir sonraki katlarda hayat kurtarıyor. Sizi bayağı bir süre olarak öne atıyor. Buraya en fazla 8 çar girebiliyoruz. Benim 7 tane çarım olduğu için 7 tane ile girebiliyorum. 8.si de yolda kasılıyor. 5 tanesini buraya itiyorum hocam şöyle. Ardından şamanla bir artı veriyorum. Tekrardan size şu, evet, bu geçelim hocam. Şamandan başlatıyorum. Grup lideri şaman olduğu için şamanla başlatıyorum. Ardından merdivenden yukarı diğer çalarımı çıkartıyorum şöyle. İlk başta bakıyorum toprak geldi.
Şöyle göreceğiniz gibi bütün çalları şuraya çıkartıyorum. Ardından ateş geldi. Toprak, ateş. Bunların notunu almamız gerekiyor. Notları neden aldığımı da birazdan sizlere göstereceğim. İtemleri hemen takalım. Takılması gerekenler. Buz ve rüzgar çıktı. Rüzgar çıkmadan da rüzgarın birazdan buraya çıkabileceğini tahmin ettim. Şöyle öncelikle bunlara bir basalım. Bastıklarım full oran. Her şeyi basıyorum. Burada her şeyi basmazsanız sıkıntı yaşarsınız. Full atak giriyorum arkadaşlar. Şimdi burada dostlar T, toprak, ateş, buz, rüzgar düştü. Sıralama bu. Bunun bir katı üstünde o sıralamadaki metinleri keseceğiz. Yani bu katta 7 dakika boyunca slot çıkacak ve 7 dakika boyunca slotları temizleyeceğiz. Başka hiçbir şey yapmayacağız. İlk kat 7 dakika slot kesmek ve ilk anda hangi slotlar çıktıysa ilk çıktığı andaki 4 tanesini not almak. Tıpkı T, A, B, R gibi. Burada içeri girdiğinizde 10 dakika ile başlar dostlar. Ardından şununla süre uzatırsınız. Her biri bir tane 1 dakika ekler ve süreyi de en fazla 60. dakikaya kadar taşıyabilirsiniz. Üst kata geçerken tekrardan kaydı açarım. Bunlar galiba son slotlar. Kanalla beraber eğer karşıda çıkmaz ise. Dostlar bu netiste şöyle bir olay var. 00'da 40 geçe ve 20. saniyelerde alan vurur. Alan sizi 2 saniye boyunca dondurur. Dondurduğu esnada pot da basamazsınız. Vuramazsınız da. Bazen de saçma sapan size hareketler de yapar, böyle sağ sola yürütür. Bunlara alışın. Bunları az yiyebilmenin tek bir formülü var. Buraya çok çarla girmek. Yani 8 çarla girebiliyorsanız 8 çarla girin. Çünkü rastgele alan atıyor diğer çarlara. Hangi çara atacağı şans. 8 tane çarınız olursa o kadar şans bölünür ve daha az size ana çarınıza atar alanı. Şimdi şöyle basalım arkadaşlar hep beraber. Bu arada ben 88 rüzgarla çıkıyorum. Bilginiz olsun. Alan attı mesela. Bu çar hareket ediyorken diğer çar mesela şu an aktif. Çarları hemen yürüteyim yukarıya. Ardından hemen metne doğru koşalım. Metne tıkladım. <clears throat> Bir artıyı tazelemek istiyorum. Buraya getirmemin sebebi de tamamen şamanın STR'sinden yararlanmak. Bunlara şöyle tazesini basalım.
Burada bazı şeyleri basacaksınız arkadaşlar. Masraf yapmazsanız patlarsınız. Sonuçta dakikalarla yarışıyorsunuz. Şu an böyle zor gibi durmuyor ama yukarı katlarda oldukça şans faktörü çok aktif. İlk katta ilk toprak çıktığı için burada şimdi toprak metnini kırıyoruz. Daha sonra ateş metnini kıracağız. Daha sonra buz. Daha sonrasında da en son olan rüzgarı kıracağız. Bu sıralamayı yanlış keserseniz metinler tekrardan başa sarar. Eğer 4'te 4 düzgün keserseniz bir kat üste atar. Burada başka hiçbir taktik yok. Sadece bir alt katın sıralamasıyla metin kırıp üst kata geçeceksiniz. Bir üst katta tekrardan görüşmek üzere. Dostlar sırayla tüm metinleri kırdım. Bu da sonuncu metinim. Şamanımdan tazeleyeyim. Artımı üst kata çıktığımda hazır olsun artımı. Şöyle basılacakları tekrar üstünden geçeyim. Şimdi bu katta da bir sıralama var. Bu sıralamayı ben kendim uydurdum. Siz de kendinize sağ 1, sol 1, sağ 2, sol 2 diye uydurabilirsiniz. Şu tarafta hiç metin yok. Burada çıktı. Bu üçüncü metin bana göre. Şuraya bir tıklıyorum arkadaşlar. 3'ten sonra 5 çıktı. 3, 5. Bu sıralama da çok önemli. Sıralama 1, 2, burası 3, 4, 5, burası 6 da şu köşe olarak kendim sıraladım. Şöyle 1. Bunu da takip edebilirsin şöyle. Önce 3 yazdım. Sonra 5 yazdım. Sonra 1 yazdım. Şöyle göz ucuyla bakıyorum tekrar nerelerde çıktı diye. 4 çıktı. Bir tane metin kaldı. Şu metinde takıldık. Çok sersemliyoruz. Ninja olduğumuz için arkada çok bizde slot birikiyor. Ardından 2 ve 6 oldu dostlar. Şöyle yazalım. Yan çalları da yukarıya götürmeyi unutmuşuz. Bu çok büyük bir eksik. Bunu mutlaka her elin başında yapın arkadaşlar. Yani bunu unutmamaya çalışın. Yoksa çallar burada 11 kere öldükten sonra aşağıya iniyor. En fazla burada 11 kere ölme hakkınız var. Eğer burada ölüp şehir atmazsanız, kaldırmazsanız da o çarı aşağıya atıyor ve o tur o çar iptal olmuş oluyor. Ama şehirde başla derseniz yine burada başlıyor. Sorun olmuyor. Şimdi arkadaşlar burada bu sıralamayı aldık. Bu metinleri keseceğiz. Ardından burada slotlar çıkacak. Belli bir dakika, 3-4 dakika. O slotları da temizledikten sonra boss çıkacak. O boss'a geldiğimizde tekrardan kayda girmiş olurum dostlar. Evet arkadaşlar, son metni de kırdım. Son metni kırdıktan sonra slotları şöyle temizleyeceğiz. Dediğim gibi burada bir 3 dakika 4 dakika bir boss çıkana kadar slot temizleme işlemimiz var. Metinleri kırarken de bir ninja karakteri oynuyorsanız arkanızda eğer çok slot biriktiyse metne tıklayıp hızlı saldırı veya da suikast atın. Tekrar arkanızı döndüğünüzde arkanızda biriken slotları önünüze alıp daha da rahat kesmiş olacaksınız dostlar. Şöyle artımızı bir daha alalım. Şamanı alt kısma gizleyelim. Şöyle bir alt bölme var. Şamanı slotlar görmesin. Hem slotlar dağılmasın hem şamanın 11 tane ölme hakkı bitmesin diye.
Hemen aşağıya kaçırıyorum. Tekrardan ben slotları temizleyeyim. Dakika 43. Bir 3 dakika 4 dakika içerisinde boss çıkana kadar dediğim gibi 3-4 dakika sonra tekrardan gelirim. Ayrıca burada kıymetli dostlar, toprak elementi, rüzgar elementi çok önemli. Toprak elementini tılsımdan ve balıktan elde ediyorsunuz. Ve tabii ki de safirden elde ediyorsunuz. Rüzgarı da itemlerden artı safir, yeşimden, özlüklerden elde edebilirsiniz. Ben 88 rüzgarla çıkıyorum. Ort direnişli zırhla çıkmıyorum. Yani marka artım olduğu sürece ölmüyor çar. Ama tabii ki de biraz da oyun becerisi önemli. Mesela canı şu kadar inip çıkması, inip çıkması biraz tehlikeli. Yani el becerisi olmayan birisi buralarda belki ölebilir. Boss çıkanınca geleyim ben tekrar. Kıymetli dostlar, boss karşı tarafta çıktı. Genelde şu girişin sağ tarafını atar boss'u. Slotları hızlı bir şekilde keseceğim. Slotları kestikten sonra boss'a gideceğim, yöneleceğim. Combo açmanızı tavsiye etmem dostlar burada. Özellikle kaykay varsa üzerinizde ve kaykayla da otomatik hava attığınızda biraz daha ters sapıtabiliyor. O yüzden elle müdahale etmek, kaykay arada sırada yön vermek gayet iyidir. Bu boss sizlere vururken sizi itiyor ve sürekli çok seri can dolduruyor. Bu boss'a biraz hasar vurmanız lazım. Boss'a eğer hasarınız az ise biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz dostlar. Şimdi ben bunu burada kesmeyeceğim. Çünkü beni gördüğünüz gibi sürekli itecek. O yüzden ben bunu şu köşeye çekeceğim. Kendimi sırtımı duvara alacağım ve gitmesini engelleyeceğim. Bu biraz sıkıntılı bir boss. Burada uzakta durması da biraz can sıkıyor tabi. Kaykaydan indim. Beni çok yanıltmasın sağa sola diye. Gördüğünüz gibi canı hızlı gidiyor. Hasarınız var ise, ama şöyle bir sıkıntı var. Çok ittiriyor. O yüzden sıkıştırmanız lazım. Hele canı sona geldiğinde ölmüyor abi bu. Şimdi Manu'ya binebilirim. Şimdi dostlar, önce ilken ne yazmıştık? Bu sıralamayı yazdık ve bu sıralamayı yazdık değil mi? Şimdi bu boss'u saymıyorsunuz. Topraklı boss'u saymıyorsunuz. Bunun içerisinden, bu haricinden 4 tane boss çıkabiliyor. İlk boss doğru boss da olabilir. En son 4. boss da doğru boss olabilir. Yani bu topraklı boss'tan sonraki çıkan 4 tane buzlu boss'un hangisi doğruysa o boss ölüyor. Birinci boss doğruysa birinci boss ölüyor. 2 doğruysa 2, 3 doğruysa 3, 4 doğruysa 4. boss ölüyor. Ve o da en üst katın sıralamasını belirliyor. Yani şunu demek istiyorum. Bir mesela yanlış. Bir doğru çıktı.
İlk sıralama T olacak en üst katta mühür. Eğer ikinci boss doğru olsaydı A olacaktı. B olacaktı eğer 3 doğru olsa, 4 doğru olsa R olacaktı. Bu da ne demek oluyor? En üst katta mühür açarken ilk T'yi açacağım. Çünkü ilk T doğruydu. Örnek veriyorum 3. boss'ta çıkmış olsaydık ilk B'yi açacaktım. Sonra R'yi, sonra T'yi, sonra A'yı olacaktı. Bu sıralamayı da en üst katta tekrardan göreceksiniz. Bu katta şu arkadaşlar, burada slot kesersiniz. Aynı Şeytan Kulesi gibi mat taşı düşer slotlardan. O da buradaki sıralamadır. Önce 3. sonra 5. sonra 1. sonra 4. sonra 2. sonra 6. mührü açacağım. Bunun sıralaması da budur kıymetli dostlar. Şimdi ben mühürleri düşüreyim. Sırayla üzerine atayım. Mühürler 1 dakika içerisinde de düşebilir. 16 dakika içerisinde düşmeyebilir. 40 dakikada da düşebilir. 100 dakikada da düşmeyebilir. Yani şunu demek istiyorum. Düşmeyince düşmüyor. Ben burada 20 dakika boyunca mühür düşüremediğimi biliyorum dostlar. Şimdi seri bir şekilde şuranın slotlarını temizleyelim. 6 tane bana mühür gerekiyor. En son mühürü açarken gelirim. Burada bayağı bir slot keseceğim. Slotları kesmeye başladığım dakika 37 idi. Bakalım kaçıncı dakikada bitecek. Son ikinciyi de düşürdüm. Şöyle atayım. Dakika bu arada 33 oldu. 4 dakikada bitti. Normal bir şans. Ne iyi ne kötü diyebiliriz. Ama çok ya bir dakikada da bitti. Çok oluyor. Hatta ilk 30 saniyede bile bitebileceği olabiliyor. Bu katta arkadaşlar bir zımbırtı yok. Bu katta 6 dakika boyunca slotları temizliyorsunuz. Slotlar çıkmayı bitirdikten sonra bosslar da slotlarla beraber çıkıyor aynı eş zamanda. Ardından bossların hepsini temizliyorsunuz. Buraya bir demirci geliyor. O demirciye de tıklayıp üst kata geçiyorsunuz. Yani bu katta bilmeniz gereken bir ekstra bilgi yok. Burada 4 tane cezaevi anahtarı şeyi çıkıyor. Bunları yani ara katlardan alıyorsunuz. Bu demircileri açınca ne oluyor? Açmayınca ne oluyor? Hiçbir bilgim yok. Bu konuda yani çoğu netis kesen insanın bilgisinin olduğunu çok düşünmüyorum. Bilen vardır belki istisna. Ama inanın ne olduğunu bilmiyorum. Sadece şöyle bir yol izleyebiliyorum. Artı basarken burada şansı arttırdığını düşünüyorum. Her anahtarda her kapıyı açmaz. Dostlar. Burada demirci çıkacak bu arada. Günde bir tane artı basabilme hakkı var her çarın. Doğru demircinin çıkabilip çıkmama şansı da var. Günde 5 tur kesebiliyoruz netisi zaten en fazla. 1 saat neti sürüyor. Ortalama görevde yarım saatle beraber ortalama 7 saat 8 saat sürüyor dostlar. Dediğim gibi slotlarla beraber bosslar çıkar. Toprak ve rüzgardır çıkan slotlar. Buz direncidir. Vuran size bosslar. Burada rüzgar efsununuz, toprak direnciniz ve buz direnciniz olmazsa biraz zorluk çekebilirsiniz. Ben şu an ort direnişi zırhım olmadığı için birazcık sıkıntı pot basıyorum ama yani 88 rüzgarla da becerili zırhla da netiz çıkılabiliyor. Ben şimdi buradaki slotların hepsini 4-5 dakika boyunca keseyim. Bossları da temizleyeyim. En son demirciye geldiğimizde arkadaşlar Kayda girerim. Arkadaşlar slotların hepsini temizledim. Sadece bosslar kaldı. Burada bosslar 3 tanesini temizledim şurada az önce sıkıştırırken. Burada biraz fazla boss var. Netiz çıkanlar beni iyi anlayacaktır. Şu kadar boss bu katta fazla yani. Dakika 25.46, bakalım kaçıncı dakikada bu bossların hepsini temizleyeceğim. Temizlediğimde hepsini girerim. Bunları sıkıştırırsanız hızlı bitiyor. Sıkıştırmazsanız bayağı zahmetli. Şurası bir sıkıştı. Burayı ilk temizleyeceğim. Hatta beraber temizleyelim. Şöyle iniyorum. Buna biniyorum. Ardından şöyle vuruyorum ama dağılıyor. Bunlar biraz zahmetli kesiliyor. Özellikle ninjaysanız ve hasarınız çok fazla yoksa biraz sıkıntı çekersiniz. Ben de 117 tılsım olduğu için biraz rahat kesiyorum bunları. Bakalım kaç dakika sonra bitecek. Şu an 25.17. Arkadaşlar şöyle son boss'u da beraber keselim. Şamanı her fırsatta eğer şaman ölmeyecekse yanınıza getirin. Grup STR'sinden yararlanmak adına dostlar. Şöyle tekrar topraklı silahıma geçeyim. Şöyle bir demirci çıkar ve burada basarsınız eldiveninizi. Üst kata geç dedim. Şimdi dostlar burada şöyle mühürler var ve slotlar çıkar ve bosslar çıkar. Burada bossları kesmeyeceğiz. Sadece slotları kesin. Slotların içerisinden ve bossların içerisinden buradaki toprak, buz, rüzgar ve ateşin böyle şu tarzda böyle şeyleri düşer. Ve bunlar da şunun ifade eder dostlar. Oyun dondu, atmasın ne olur. Bu arada oyun atarsa her bir dakikanız var. Önce toprak, sonra ateş, sonra buz, sonra rüzgarı atacağız. Ateş bu düştü, atsak bile açılmayacak. Bu sıralama doğru sıralama arkadaşlar. Aynı şekilde mühür sıralaması da doğru. Farklı şeyler denemeyin. İnanabilirsiniz. Denerseniz de zararlı çıkarsınız. Bu tarzda keseceğiz böyle. Kaykaya binelim. Hasarımız daha tatlı olsun. Birazdan bakalım kaç dakika kala keseceğiz. Ben şu mühürleri açtığımda gelirim. Şu an dakikaya 22 diyelim. Hadi bakalım. Kıymetli dostlar, burada uğraşırsınız uğraşırsınız, dakikalarınız 20 dakika 25 dakikalarınız gider. Yine istediği eğer anıtın mührünü atmazsa turunuz patlar. Netis'in şans faktörü burada çok devreye giriyor. Bu arada buradaki statüler 70 STR olması çok iyi olur. 50 istiyor ama görünürdeki 50-50 değil. Burada eksi 20 debuff alabiliyorsunuz. O da yani 70 olunca ancak kurtarıyor. 70 STR, 40 wit, 50 res, 55 int istiyor. Bilginiz olsun. Tekrardan toprak inşallah düşer. Toprak düştüğü anda mesela bitireceğiz ama toprağa kaldık. Bu yani. Hadi bakalım. İnşallah tez zamanda düşer. Dakika bu arada 18.57. Kıymetli dostlar, toprak düştü. Hızlı bir şekilde açıyorum. Önce topraktı.
Sonra ateş. Ateşin süresi var. Sonra buz. Hemen buzu da açıyorum. 0 dakika yazdıktan sonra da bir 60 saniye bekleyebiliyor. Ardından boss'la şöyle mükemmel bir görselle karşılaşıyoruz. 18 dakika kala kaldı. Geldik. Şöyle boss'a vuruyorum birkaç tane. Şuraya çekiyorum. Ben domuzda kesiyorum arkadaşlar. Savaş yaban domuzuna biniyorum. Kaykaya binmiyorum. Çünkü boss oldukça sizi yere düşürüyor. Sürekli sırtınız yere, sürekli sırtınız yere geliyor. Bu da hiçbir anlam ifade etmiyor. İstediğiniz kadar ninja olun, istediğiniz kadar yerde seri vurun. Fark etmiyor. Boss'a böyle atın üstünde tay tay vuracaksınız. Eğer boss'un arkasındaysanız, boss'un arkasında boss hasar çok vurmuyor. Yani hatta bazı skill'lerini hiç vurmuyor. Bu da demek oluyor ki full atak girebilirsiniz. Ben şu an zırhın becerisinden dolayı, okyanusundan dolayı full atak gireceğim. Diğer itemler olarak. Sadece savunma olarak bir toprak balığı basıyorum. Bir de okyanus takıyorum. Dediğim gibi bir de zırhımda beceri var. Hasarım benim bu şekilde 37-36 oluyor. Bu da ortalama 6,5 dakika, 7 dakikada kesiyorum kıymetli dostlar. Bazen de çok sersem yersem 8,5 dakikaya kadar da çıktığı oluyor. Çok sersem yememek için çatapat basabilirsiniz. Benim çatapağım bittiği için basamadım dostlar. 120'lik 20'lik hani basıyorum burada. Ne kadar full basarsanız o kadar iyi. Otavda kesmeyin burada. Otavdayken sürekli şu yandaki slotlara yöneliyor çar. Kesmeye yakın gelelim. Umarım bir eksik bilgi vermemişimdir. Umarım eksik bir şey söylememişimdir. Olursa da yorumlara yazın. Gerekirse Discord'dan yardımcı da olurum. Sesli anlatırım dostlar. Yazıdan da anlamazsanız. Dakika 16:20. Bakalım kaç dakika sonra Nethis'i keseceğiz hocam. Arkadaşlar umarım izlerken eğlenmişsinizdir, öğrenebilmişsinizdir, yanlışım olmamıştır diyerekten. Aklınıza takılan bir soru işareti varsa seve seve yanıtlamaya hazırım. Yorumlarda olsun, özelden olsun, Discord'dan olsun, Twitch'te canlı yayınlardan olsun. Soru sormaktan çekinmeyin. İstediğiniz zaman istediğiniz soruyu sorun. Çarbaşı 9M attı. Toplam 18M attı arkadaşlar. Bazen yan katar, bazen atmaz. Attığında da genelde 10M ile 20M arasında atar. Çok istisna 180, 190, 200M'de patladığı oluyor. Ama 200 turda bir patlar patlamaz, öyle söyleyeyim sizlere. Daha sonrasında da ödülü al kısmından tekrardan ödülü alıyorsunuz. 8 tane hazine verir. Çarbaşı da bir tane üretim malzemesi verir. Hangi karaktersen o üretim malzemesinden alırsın. Tekrardan heykele tıklayarak da görevi alırsın. Mesela örnek veriyorum. Görevi aldım. Tekrardan 30 tane düşüreceğim. Sonra gelip tekrar görev verip tekrar yapacağım. Bu görev düşürme olayı da ortalama dediğim gibi 20 dakika falan sürüyor. Umarım anlamışsınızdır. Tekrar söyleyeyim. Kalın sağlıcakla. Elimden gelen budur. Adım Alim.
Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere. Eyvallah. Umarım bilgili olmuştur.